Yaşasın lollipop şekeri. He. Hepsini alıp yiyeyim. Enes'i kaçırdığıma göre şekeri alabilirim. Aa!
Ay, ne oldu Enes? Ödümü kopardı. Niye bağırıyorsun?
Evimize yine balon kafa gelmiş.
Gene bir balon kafa gelmiş.
Sarı kafalı.
Bu seferki sarı kafalı mı? Olamaz. Yine balon kafa, yine balon kafalarla uğraşacağız. Neredeydi balon kafa?
Bu
Enes burada galiba. Sessiz ol, gizlice bakalım.
şekerimi yok.
Evet Enes, şekerini yiyor.
Gününü göstereyim ona.
Enes, benim bir fikrim var. Ben balon kafayı oyalayacağım. Sen de o arada balon kafanın balonunu patlat, tamam mı?
Hı hı. Ya da
Balon kafa, sen ne yapıyorsun burada?
e, e, şeker yiyorum.
Ama o Enes'in şekeriydi. Neden izinsiz alıyorsun Enes'in şekerini?
E,
Hadi Enes, hadi çabuk çabuk çabuk. Aa, bir şey olmadı balon kafa.
e,
Zaten bir daha bizim eve gelemeyeceksin, merak etme.
nedenmiş?
<laughs>
Ne çeviriyorsunuz siz?
Yo, bir şey çevirmiyoruz biz. <laughs> Balon kafa. <laughs> Yakaladık seni. Gördün mü bak, balon kafa diye bir şey kalmadı. Bir daha da balon kafa olup Enes'in şekerlerini almazsın inşallah. Gerçekten çok komikti ya Akif. Gördün mü?
Bir de şekerlerimi izinsiz almazsın. Kafamdan geriye bunlar kaldı.
<laughs> Evet, kafandan geriye bunlar kaldı.